Babamla amcam birbirlerine dönüp baka kaldılar. Konuşamıyordu. Dili tutulmuştu resmen. Amcam sinirden deliye döndü. Küpün içi altın doluydu. Yılan var her yerde diye bağırıyordu amcam. Merhaba, ben Ozan Barış Erim. İnsanların gözünü para hırsı bürüdüğünde neler yapabileceğini hepimiz biliyoruz. Ancak bu hırs kötü sonuçlar doğurabilir. Özellikle olmayacak bir konuda inat etmek size fazlasıyla zarar verebilir. Şimdi kanlı altının konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Merhaba. Siz de bizimle hikayelerinizi paylaşmak istiyorsanız açıklamada yazan mail adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Babam uzun yıllar çalışıp para biriktirdikten sonra birikiminin bir kısmı ile köye ev yaptırmaya karar verdi. Babama da hak veriyordum. Çünkü yeşilin her tonunu bulabilirdiniz köyümüzde. Uçsuz bucaksız ormanlar, gürül gürül akan dereler ve mis gibi havası. Tarihi açıdan da değeri olan bir yerdi köyümüz. Daha önce Rumların yaşadığı bir yerdi. O nedenle takdir edersiniz ki define hikayeleri de bitmezdi. O güne kadar kimsenin define bulduğunu görmedik. Ama yaşlılar buranın dağı taşı altın dolu diye anlatırlardı. O gün tüm hazırlığımızı yaptık ve sabaha karşı ailecek yola çıktık. Kendi evimizi yaptıracağımız için çocuksu bir heyecanı vardı babamın. Köye ulaştığımızda amcam karşıladı bizi. Babam zamanında şehre göçmüştü ama amcam köyde kalmıştı. Dededen kalma evde oturuyordu ailesiyle. Evi o aldığı için de küçük bahçeyi babama bırakmıştı. Biz de evimizi oraya yapacaktık. Bahçe biraz köyün dışında kalıyordu ama yeri iyiydi. Hem zaten kalabalıktan kaçmak için oraya gidecektik. Ne kadar sakin o kadar iyi diye düşünüyorduk. Amcamlarda kahvaltı yaparken amcam inşaat için adam buldunuz mu diye sordu babama. Babam da daha yeni geldik yahu, görüyorsun işte. Yavaş yavaş hallederiz tüm işleri dedi. Amcam da yaz sezonunda ev yaptıranların çok olduğunu belirterek keşke daha önceden adamları ayarlasaydınız dedi. Daha sonra tanıdıkları olduğunu söyleyen amcam adamları aradı. Telefon konuşmasından sonra abi şu an işleri varmış. Bir haftaya boşa çıkacaklarmış. İstersen çoluk çocuk biz yavaştan temeli kazmaya başlayalım. Onlar da o zamana kadar işlerini bitirmiş olurlar dedi. Babam da amcamın dediklerini onaylayarak öyle yapalım o zaman. Sen adamları ara söyle, işlerini bitirdikten sonra gelsinler dedi.
Amcamla adamları tekrar arayarak durumu aktardı. Ertesi gün erkenden kalktık. Kahvaltılarımızı yaptık. Kahvaltımızı yapmaya yakın sipariş ettiğimiz malzemeler geldi. Hep birlikte kamyondan indirdik. Biraz dinlendikten sonra babam besmele çekip ilk kazmayı vurdu. O gün akşam üzerine kadar kazmaya devam ettik. Biz kazıyı yaptıkça toprağın içinden akrepler ve yılanlar çıkıyordu. Her seferinde durup onlarla uğraşıyorduk. Babam şaşırmıştı. Buna böyle sanki inadına yapar gibi. Her attığımız toprakta bir mahlukat çıkıyor diye hayıflandı. Amcam da gülerek, abi sen iyice şehirli olmuşsun. Köylük yer burası. Tabii börtü böceği olacak. Hem toprağı temiz demek ki. Öyle olmasa bu hayvanlar burada olmaz. Evi yapınca bahçeyi de düzenlersin, meyvenizi sebzenizi buradan alırsınız dedi. Ben her küreği toprağa soktuğumda bir şeyler çıkmasından dolayı ürkmüştüm. Tamam köy yeriydi ama bir tuhaftı. Sanki bir şey kazmamızı istemiyor gibiydi. Saat beşe doğru kazmayı bırakıp eve döndük. Ertesi gün temel kazmaya gittiğimizde ortam bir anda gerilmişti. Dün binbir güçle kazdığımız temel gerisin geriye kapatılmıştı. Ne olduğunu anlamamıştım. Babama dönüp baka kaldım. Babam da birden celallenip köye doğru koştu. Babamın peşinden biz de gittik. Köy kahvesine giren babam ahaliye bağırarak, "Ayıp değil mi ağalar? Ev yapmaya çalışıyoruz. Gece gelip temeli kapatıyorsunuz. Yakışıyor mu?" dedi. Köylü anlamamış gözlerle birbirine bakıyordu. Muhtar gelip babamı sakinleştirerek, "Dursun, olur mu öyle şey? Kim neden böyle bir şey yapsın? Kimin birbiriyle husumeti var burada?" dedi. Babam da bir gün önce kazılan temelin bugün kapatıldığını söyledi kızarak. Köylü olup bitene anlam verememişti. Babam da tekrar bağırarak, "Hadi bir daha yapın o zaman görelim kim husumetli oluyor" diye adamları tehdit edip kahveden çıktı. Amcam babamın yanına gelip sakinleştirmeye çalıştı. Bir daha kazarız sanki ne olacak deyip duruyordu. Tekrar bahçeye gittik ve kazmaya başladık. Yine ilk seferde olduğu gibi toprağın içinden türlü türlü mahlukat çıkıyordu. Babam öyle hızlı kazıyordu ki dikkat etmiyordu bile. Hava kararana kadar kazmaya devam ettik. Hava karardığında amcam babama gidelim diye ısrar ediyordu. Ama babam durmuyordu. Babam amcama kızdığı sırada kazmayı toprağa vurdu. Tok bir ses geldi. O sırada babamla amcam birbirlerine dönüp baka kaldılar. Sanki ikisi de aynı şeyden şüphelenmiş gibiydi. Amcam da o hızla temele atladı, elleriyle kazmaya başladılar. Biraz sonra koca bir küpü toprağın içinden çıkardı ikisi de.
Birbirlerine sarıldılar ve sevinçten çığlık atmamak için kendilerini zor tutuyorlardı. Hemen küpün üstüne ceketleri sarıp koşar adım eve gittik. Eve gittiğimizde annemle yengem bir gariplik olduğunu anlamıştı. Annem dayanamayıp ne bu telaşınız, hayır olsun dedi. Amcam da annemi onaylayarak hayır hayır inşallah yenge diye küpü gösterdi. Koca küp masanın üstünde duruyordu. Biz de etrafına toplanmış küpü izliyorduk. Babam amcama döndü. Keseri getir, hadi açalım şunu dedi. Amcam da Rumların altınıysa efsunludur bu. Bir cinci hoca getirelim, o okusun üflesin de öyle açalım abi dedi. Babam da kızarak kaldım böyle şeyler oğlum, inanıyor musun bunlara? Git getir şu keseri dedi. Amcam isteksiz de olsa keseri getirdi. Babam tek hamlede küpü kırdı. Küpün kırılmasıyla sevinçten çığlık atmaya başladı. Küpün içi altın doluydu. Bir süre sonra sevincin yerini sessizlik aldı. Herkes durmuş öylece altınlara bakıyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde babam durumu yarın hallederiz deyince yatmaya karar verdik. Yataklara geçtik ama kimsenin uykusu yoktu. İçimizde anlamsız bir heyecan ve korku vardı. Belirsizlikti belli ki uykularımızı kaçıran. Bu düşüncelerle uykuya daldığımda amcamın çığlıklarıyla yerimden sıçradım. Hemen amcamın yanına koştuk. Amcamla yengem çocuk gibi yatağın üzerine çıkmıştı. Ne oldu diye sorduk. Yılan var her yerde diye bağırıyordu amcam. O sıra yerlere baktığımızda odanın içinde üç yılan fark ettik. Babam hemen içeri koştu. Küpü kırdı, keseri kaptı ve yılanları öldürdü. Amcam hemen babamın yakasına yapıştı. Abi götürelim bu altınları, bunlar tılsımlı dedi. Babam da amcamı reddederek yok öyle bir şey, saçmalama diyordu. Tüm ev uyanmış, tekrar salona geçmiştik. Herkesin içini bir korku kaplamıştı. Hepimiz hazineyi tekrar bırakalım diyordu ama babam bırakmak istemiyordu. Derken dışarıda deli gibi bir rüzgar esmeye başladı. Öyle ki kapılar ve pencereler tek tek açılıyordu ama babam sanki büyülenmiş gibi bunları umursamıyordu bile. Tüm o kargaşa ile sabah ettik. Sabah olduğunda yengem çığlık çığlığa eve geldi. Konuşamıyordu. Dili tutulmuştu resmen. Amcam sertçe bir tokat attı. Yengemin ağzından ahır kelimesi çıktı. Hemen evdeki tüfeği alıp babamla birlikte ahıra indiler. Bir süre ses gelmeyince biz de peşlerinden gittik. Ahırdaki tüm hayvanlar ölmüştü. Ölen hayvanların yüzündeki korku öylece kalmıştı sanki. Gözleri kocaman olmuştu.
Amcam hayvanları inceliyordu. Babama dönerek bunu da yılan sokmuş dedi. O an amcamın ne ima ettiğini hepimiz anlamıştık. Ama babam umursamaz tavırlarına devam ediyordu. Altınları satınca yenilerini alırsın dedi amcama. Amcam sinirden deliye döndü. Seni de altınlarını da istemiyorum bu evde. Defolun gidin diye söyleniyordu. Babam da burası babamın evi. İstediğim kadar kalırım diye bağırıyordu. Ben de bırakalım bu altınları baba. Başımıza bir iş gelecek diye ısrar ediyordum. Babam da en son dayanamayıp amcama dönerek şu cinci hocayı bir çağır bakalım. Altınları okusun üflesin dedi. Amcam da o hızla arabasına atladı. İki saat sonra bir adamla çıka geldi. Amcam gelene kadar evin her yerinden yılan çıkmaya devam etmişti. Adeta ev yılanlar tarafından istila edilmiş gibiydi. Adam geldi, evin içine girecekken birden durdu. Bu evi boydan boya kaplamışlar. Siz ne yaptınız dedi. Babam da durumu anlattı. Adam babamı dinledikten sonra küpü kırdıysanız artık yapacağım bir şey yok. Tek yol bu altınları bulduğunuz yere gidip geri gömmek. Ardından orada bir kurban kesip kanını toprağa akıtmanız gerekiyor dedi. Babam yaşananlarda bir gariplik olduğunu artık anlamıştı. İstemeye istemeye kabul etti. Hep birlikte altınları gömüp kurban kestik. Ertesi sabah uyandığımızda bir gariplik vardı. Babam evde yoktu. Kimse nerede olduğunu bilmiyordu. Amcamla birlikte hemen bahçeye koştuk ve babamın cansız bedeniyle karşılaştık. Hemen yanında da kazmayla kürek duruyordu. Jandarmayı çağırdık. Babamın cesedini alıp gittiler. Babamın yapılan otopsisinde otuz üç kere yılan tarafından sokulduğu ortaya çıktı. Babamı defnettikten sonra olay yerine gelen yetkililer altınları aramak için bir çalışma başlattı. Ama altınları kimse bulamadı. Babamla amcam birbirlerine dönüp baka kaldılar. Konuşamıyordu. Dili tutulmuştu resmen. Amcam sinirden deliye döndü. Küpün içi altın doluydu. Yılan var her yerde diye bağırıyordu amcam.